Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki inceleme konuğumuz fiyat performans konusunda adından çokça söz ettirecek olan Xiaomi'nin yeni tableti Redmi Pad oldu. Ne gibi özellikler sahip, bizlere neler sunuyor? Gelin bunlara birlikte bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Xiaomi Redmi Pad'i kutusundan çıkardık. Kutusunun içerisinde neler var diyecek olursanız da burada kendisinin dışında yirmi iki buçuk wattlık bir şarj adaptörü ve onun yanında da Type-C uçlu bir şarj kablosu çıkıyor. Şimdi gelin tasarımına bir göz atalım. Tasarımına yakından baktığımızda bizleri on nokta altmış bir inçlik I P S L C D bir ekran karşılıyor. Bu ekranın dışında benim tasarımda en çok beğendiğim kısımlarından biri arka kasası oldu. Çünkü siz bu tableti ilk elinize aldığınızda tamamen metal yekpare tasarımıyla hem kibar, zarif bir tablet hem de dışarıdan baktığınızda da oldukça şık duruyor. Yani şöyle bir etrafında neler var, bunlara bir göz atalım. Evet, tabletimizi böyle yatay bir şekilde konumlandırdığımızda ilk başta ön tarafında bir selfie kameramız bizleri karşılıyor. Siz buradan hem görüntülü konferans görüşmelerinizde kullanabiliyorsunuz hem de aynı zamanda güvenlik amaçlı yüz tanımayla da tabletinizin kilidini buradan açmanız mümkün. Yine burada düz çerçeveleri var ve oldukça ince bir çerçeveyle geldiğini de görüyoruz. Ayrıca şöyle etrafında üst tarafta bir adet S D kart yuvamız. Buraya siz micro S D kartlarınızı takabiliyorsunuz. Aynı zamanda mikrofonları yerleştirilmiş ve burada bir ses artırma ve azaltma düğmeleri bulunuyor. Tabletimizin hemen sağ tarafında bir adet güç düğmesi ve iki adet hoparlörü bulunuyor. Sol tarafında da yine iki adet hoparlör daha yer verilmiş. Yani toplamda üzerinde dört adet hoparlöre sahip ve bu hoparlörlerle birlikte Dolby Atmos desteğiyle sizlere oldukça güçlü, doygun bir ses sağlayabiliyor. Yani bu yüzden hoparlörlerin vermiş olduğu ses kalitesini de oldukça beğendim. Ve ayrıca son olarak da sol tarafında Type-C şarj yuvası bulunuyor. Alt tarafında ise herhangi bir şey bulunmuyor. Arka kısımda ise burada bizim elimizdeki model gri renge sahip. Alternatif olarak gümüş ve yeşil renk seçenekleri de mevcut. Ancak bu rengi de oldukça şık duruyor. Arka tarafta burada Redmi logosunu görüyoruz ve dikdörtgen formunda da bir adet arka kamera yerleştirilmiş. Yani tasarım anlamıyla oldukça sade bir tasarıma sahipken kendisini şıklık ve kibarlıkla birleştirmiş. Yani yedi nokta sıfır beş milimetre kalınlığı siz elinizde tuttuğunuzdaki o inceliği hissettiriyor ve aynı zamanda da bunu yaparken de malzeme kalitesinden Xiaomi kısmamış.
Metal tasarımıyla size o güveni de sağlıyor. Bu yüzden de ben tasarımını çok beğendim. Hem elinizde tutarken güzel duruyor hem de masanızda dururken de oldukça şık bir görünüme sahip. Şimdi tasarımda boyutlarından bahsetmek istiyorum. Dikey konumdayken iki yüz elli nokta otuz sekiz milimetre uzunluğa, yüz elli yedi nokta doksan sekiz milimetre genişliğe ve az önce demiş olduğum gibi yedi nokta sıfır beş milimetrede kalınlığa sahip. Toplam ağırlığı ise dört yüz kırk beş gram ağırlığa sahip. Yani oldukça hafif bir tablete sahibiz. Elinizde tuttuğunuzda sizleri yormuyor. Oldukça hafif bir tablet ve bu yönden de hem malzeme kalitesi iyi hem de tasarım olarak sadelik ve şıklık birleştirilmiş. Tasarımdaki artı özellik olarak bir beğendiğim kısım daha S D kart yuvasının sunuluyor olması. Kullanıcılar için burada bir micro S D kart takarak da depolama alanını genişletme esnekliği de sağlanıyor. Bazı kullanıcılar için bir eksi özellik olabilir belki burada üç buçuk milimetrelik kulaklık jack girişinin olmaması bazı kullanıcıların böyle gözüne takılabilir. Onun dışında yani kendisinin zaten hoparlörleri gayet iyi bir şekilde ses veriyor ve tasarımı da oldukça kibar. Şimdi tasarımdan bahsettik. Biraz da bize doğru bakan kısmında ekranından bahsetmek istiyorum. Ne dedik? on nokta altmış bir inçlik I P S L C D bir ekranla geliyor. Bu ekranımız iki K çözünürlüğe, yani iki bine bin iki yüzlük bir ekran çözünürlüğüyle geliyor ve ayrıca doksan hertz'e yenileme hızına sahip. Yani doksan hertz yenileme hızıyla birlikte siz hem akıcı bir kullanıcı deneyimi yaşıyorsunuz hem de burada işte sosyal medyada gezinirken, oyunları oynarken ki bu akıcı deneyim başka altmış hertz yenileme hızına sahip tablet veya telefondan görmüş olduğunuz görüntüye göre o akıcılığı hissettiğinizde tablette gezinmek oldukça keyifli bir halde gelmiş oluyor. Onlara ek olarak burada iki K çözünürlüğünde olması, doksan hertz yenileme hızıyla kombine edilmiş olması benim beğendiğim kısımlarından oldu ekranında. Ekranımız ayrıca dört yüz nit parlaklığa sahip. Bu bazı kullanıcılar için şöyle bir kafasında soru işareti yer edebilir. Birçok telefonda, tablette işte artık daha yüksek parlaklık değerlerine çıkılıyor. Ancak ben kendi kullanıcı deneyimime göre burada hem ev kullanımında hem de bir kafede ders çalışırken kullanımında tableti yanımda götürdüğümde ben parlaklık konusunda yüksek parlaklık seviyelerinde herhangi bir sorun yaşamadım. Ekranına yansıyan işte bir güneş ışığı olsun vesaire burada orada bende bir görüntü kaybı veya bir okuduğum metindeki işte gözümden kaçan bir şey olmadı. Yani aynı zamanda oyun oynarken ki parlaklık seviyesi de gayet iyi ve yeterliydi. bir milyara varan renkleriyle birlikte de oldukça canlı, net ve doygun renklere de sahip. Bu yüzden de ben renk kalitesi olarak da Xiaomi Redmi Pad'i beğendim. Xiaomi Redmi Pad bin beş yüze bir kontrast oranına sahip. Ayrıca ekran konusunda önemli bir ünvana daha sahip. Bu alanda kendisi düşük mavi ışıklı ekranıyla birlikte bizlerin göz sağlığını koruyabiliyor. Uzun süreli tablet kullanımlarınızda sizin göz sağlığınızı korumuş oluyor. Dünyada S G S düşük görsel yorgunluk sertifikası alan ilk tablet ünvanına da sahip. Ekran konusunda kendi kullanımında burada ben oyun oynarken, sosyal medyalarda gezinirken, işte ders çalışırken kullanmış olduğum not uygulamalarında, işte izlemiş olduğum YouTube'da veya Netflix'teki dizi filmlerde Burada hepsinde akıcı bir kullanıcı deneyimi yaşarken izlemiş olduğum görüntülerde de burada canlı, net ve düzgün renklerle de bana oldukça güzel bir deneyim yaşattı. Ekranından ben memnun kaldım. on nokta altmış bir inçlik ekranı ideal bir boyuta sahip, yani hani ufak bir ekran da değil. Bu yüzden ben kullanım esnasında herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani normal günlük hayatta da kullanabileceğiniz, oyun oynarken de kullanabileceğiniz güzel bir tablet ekranı ile geliyor. Peki oyun oynarken ki arayüzdeki bu tüm işlevlerini gerçekleştirirken performans anlamında Xiaomi Redmi Pad'e ne eşlik ediyor? Burada MediaTek Helio G doksan dokuz işlemcisiyle birlikte geliyor. Bu işlemcimiz sekiz çekirdekli, iki çekirdeği Cortex A yetmiş altı iki nokta iki gigahertz hızında, altı çekirdeği de Cortex A elli beşin iki gigahertz hızında çekirdekleri. Grafik işlemcisi tarafında da Mali G elli yedi M C iki G P U'su eşlik ediyor. Bizim incelemiş olduğumuz Xiaomi Redmi Pad altı gigabayt RAM'e sahip. Buna alternatif olarak dört gigabayt RAM'li halde bulunuyor. Arasında çok ufak bir fiyat farkı olduğu için altı gigabayt RAM'e sahip versiyonunu tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. İşte burada Android işletim sistemine sahip cihazlarda fazla RAM olunca cihaz daha da rahatlıyor. Bu yüzden de altı gigabaytlık RAM'li hali gerçekten oyunlarda, günlük kullanımlarda, arayüzde gezinirken hiçbir şekilde donma takılma sorunuyla sizleri karşılaştırmıyor. Buna ek olarak da bellek uzantısı özelliği açık halde de sizlere artı iki gigabayt RAM daha sağlıyor. Bununla birlikte altı artı iki gigabaytlık sizlere sekiz gigabayt RAM de kullanıma sunuluyor. Yani bu yüzden de ben kendisinin performansını oldukça beğeniyorum. Yani hiçbir şekilde donma takılma sorunuyla karşılaşmadığım için fiyatına göre performansı beni çok şaşırttı. Yani hani bazı kullanıcılar için şöyle bir düşünce olabilir. Ya bunun üzerine iki bin üç bin lira veririm, daha iyisini alırım, daha şunu alırım, şu modeli alırım. Ancak herkesin ekonomik durumu aynı olmadığı için bazı kişiler için örnek veriyorum beş bin lira vermekle yedi bin lira vermek aynı şey olmuyor. Aradaki fiyat farkı insanları zorlayabiliyor. Bu yüzden de Xiaomi Redmi Pad kendisinin bulunmuş olduğu fiyat kategorisinde vermiş olduğu performansla rakiplerin çok fazla ilerisinde. Yani bu yüzden de şu anki fiyat aralığında bence fiyat performans tableti diyebileceğimiz bir cihaz olmuş. Burada fiyat performans derken de ucuzluk beklemeyelim. Hani yine rakiplerinde de daha ucuz cihazlar da var. Ancak burada vermiş olduğu performansla düştüğü için bence en ideali şu anda Xiaomi Redmi Pad olarak da dikkat çekiyor. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ile birlikte siz tüm dosyalarınızı, uygulamalarınızı, oyunlarınızı rahatlıkla içine sığdırabiliyorsunuz. Ve ne demiştim ta en başta tasarımını anlatırken de S D kart yuvası ile birlikte siz buradan S D kartla depolama alanını genişletebiliyorsunuz da. Yani bu esnekliğin sunulması da güzel. Performans tarafında özellikleri kullanıcısını tatmin ediyor. Yani bunda oyun oynarken mesela bir P U B G Mobile oynadığınızda hiçbir şekilde donma takılma sorunu olmuyor. Geniş bir ekranla birlikte doksan hertz yenileme hızıyla hem akıcı bir oyun deneyimi yaşıyorsunuz hem de rahatlıkla burada hiçbir donma takılma olmadığı için de rakiplerinize karşı oldukça keyifli, zevkli bir oyun deneyimi de elde edebiliyorsunuz. Yani siz burada oynamış olduğunuz görüntü kalitesine göre de her zaman burada oyun olarak da kullanabileceğiniz güzel bir tablet olmuş. Yani buna ek olarak daha yüksek grafik isteyen oyunlarda, işte Diablo Immortal'da da test ettiğimizde çok fazla sahne, aksiyon sahnelerin olduğu, işte hareketlerin olduğu, kendisinin işlemcisini de yoracak bir oyun da burada üstesinden gelebiliyor. Bu oyunda bile kendisi rahat bir şekilde donma takılma olmadan bu performansı bizlere sağlayabiliyor. Oyun tarafında tableti satın alacak kişiyi asla üzmeyecektir. Burada her türlü şu anki piyasadaki oyunu rahat bir şekilde kaldırabiliyor. Ve bu yüzden de performans anlamında birçok kişiyi de şaşırtacaktır. Xiaomi Redmi Pad Android on iki işletim sistemi ve M I U I on üç arayüzüyle birlikte geliyor. Altını çizmek istediğim konu da burada Xiaomi Redmi Pad iki yıl boyunca Android güncellemesi alacak. Yani Android on ikiden sonra siz Android on üç ve on dördü de göreceksiniz. Ayrıca üç yıl boyunca da güvenlik güncellemelerini de almaya devam edecek. Bu yüzden de satın alacak kişiler için de uzun ömürlü bir tablet de olacaktır. Aynı zamanda bizim kendi yapmış olduğumuz testlere de gelin bir göz atalım. Bizim yapmış olduğumuz testlerde ne gibi sonuçlar vermiş, gelin bunları bir inceleyelim. Xiaomi Redmi Pad'in testlerinde ise burada Geekbench beş testinde tekli çekirdekte beş yüz elli beş puan, çoklu çekirdekte ise bin dokuz yüz on iki puan aldı. Ardından üç D Mark Wildlife testine geçtiğimizde de burada toplamda bin iki yüz kırk bir puanla ayrıldı. Son olarak da Antutu Benchmark sonucunda ise burada üç yüz elli iki bin beş yüz yetmiş sekiz puan alabildi. Yani burada dikkatimizi çeken detaylardan biri de sıcaklığı oldu. Çünkü teste başladığında da düşük bir sıcaklıkla başlayıp yirmi yedi dereceden testin sonlarında bu yoğun yük altında bir derece soğuyarak tamamladı. yirmi altı derecede testi bitirdi ve tüm bu esnada da yüzde bir kadar da şarjında azalma oldu. Yani tüm bu testlere tabi olurken kendisinin ısınmaması da dikkatimizi çeken kısımlarındandı. Yani almış olduğu puanlar da gayet memnun etti. Test sonuçlarında da görmüş olduğunuz gibi iyi bir sonuçla buradan ayrıldı. Xiaomi Redmi Pad'in genel olarak performansı memnun ediciydi. Peki tüm bu performansın arkasında güç sağlayan öğe ne? Burada sekiz bin mahlık bir pile sahip. Yani kendi kasasına baktığımızda oldukça ince olmasına rağmen sekiz bin mahlık bir pil burada kendisine yerleştirilmiş ve bu da çok uzun süre gidebiliyor. Yani şahsen burada normal bir kullanımda ben dört beş günde anca şarjını bitirebildim. Çünkü hani ders çalışırken kullandığım, YouTube kullandığım, işte dağınık kullandığım senaryolarda oldukça uzun bir süre gidebiliyor. Ancak siz bunu çok fazla oyun oynayan birisi olarak işte günün her dakikasını oyun oynayarak geçirdiğinizde bir gün işte bir on beş on altı saat boyunca şarjı gidecektir. Normal video izlediğiniz durumlarda bu süre biraz daha artacaktır. yirmi dört saatlere varan sürelere kadar çıkabilecektir. Yani bu da ne anlama geliyor? Bu tabletin sekiz bin mahlık pili öyle bir optimize edilmiş ki hızlıca bitmiyor.
Oyun oynadığınız senaryolarda da sizin arta kalan pil kısmında başka işlerinize de burada vakit ayırabiliyorsunuz. Yani bir oyun oynadınız hemen şarjı bitti gibi bir durum olmuyor. Ve ayrıca kendisi on sekiz wattlıkta bir şarj desteğine sahip. Kutusunun içerisinden de yirmi iki buçuk wattlıkta bir şarj adaptörü çıkıyor. Bu yüzden de hani o uyumluluğun sağlanıyor olması ve daha fazlasıyla geliyor olması da güzel. sekiz bin mAh'lık pil bu ince kasaya yerleştirilebilmiş olması tasarım anlamında da dikkat çeken kısımlarından biri haline geliyor ve piliyle de oldukça uzun bir kullanım deneyimi de yaşayabiliyorsunuz. Evet, burada Xiaomi Redmi Pad'in son olarak bahsetmek istediğim kısmı da kameraları. Ön ve arka kamerasından bahsetmek istiyorum. Ön tarafta sekiz megapiksellik f iki nokta üç diyaframa sahip bir selfie kameramız bulunuyor. Siz buradan görüntülü konferans görüşmenizi rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Video görüşmesinde, Zoom görüşmelerinde, bir Discord toplantısında veya bir Microsoft Teams uygulamalarında yapacağınız görüntülü görüşmelerde kamerası kullanıcıya yetecektir. Yani bunu hem eğitim hayatınız için kullanabileceğiniz bir tablet öğrenciler için hem de iş hayatınız için kullanabileceğiniz alternatif, masanızda durunca işte bir görüntülü görüşmeye katılabileceğiniz güzel bir kamerasıyla geliyor. Arka tarafta da burada yine sekiz megapiksellik bir ana kameraya sahip, f iki nokta sıfır diyaframa sahip ve ayrıca kendisinin burada çekmiş olduğunuz görüntülerde yani yeterli ışık seviyesinde iyi bir iş çıkartırken ben mesela burada tablet kullanırken eğitim hayatında kullanacak kişi için önemli bir şey de bir kağıdın fotoğrafı, yani bir metnin fotoğrafını nasıl çekiyor. Burada hemen sizler de şu anda benim çekmiş olduğum bir metni ekranda görüyorsunuz. Yani oldukça okunaklı bir şekilde o metni, bir sayfadaki yazıyı rahat bir şekilde çekebiliyor ve karşı tarafa göndereceğiniz zaman da karşı taraf buna baktığında net bir şekilde o görüntüyü görebiliyor. E tabi siz masanızdaki bir objeyi, işte görmüş olduğunuz bir manzarayı yine bu tabletin kamerasıyla çekebilirsiniz. Ancak hani kullanım senaryolarınıza göre kamerası burada yine satın alacak kişiyi üzmeyecektir. Her türlü işini görecektir. Focus frame özelliğiyle birlikte kadraja birden fazla kişi geldiğinde de buna göre o geniş açı özelliğini optimize edip burada herkesi kadraja sığdırmaya çalışıyor. Eğer bir kişi, iki kişi varsa da bunların kadrajdan hareket ettiklerinde çıkmamasını da sağlıyor. Böyle bir akıllı teknolojiyle birlikte geliyor olması da gayet güzel. Yani Xiaomi burada Redmi Pad tabletinde birçok özelliği kullanıcısına sağlamaya çalışmış ve aynı zamanda bu iyi özellikleri verirken de fiyatını dengeli tutmuş. Bu yüzden de ben fiyat ve performans kısmında oldukça beğendiğim bir tablet modeli oldu. Genel olarak baktığımızda da zaten her kısmında artı ve eksi özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Şöyle bir genel olarak toparladığımda da tasarımında ben el, malzeme kalitesi olarak elimde tuttuğumdaki hissiyatı gayet güzel. Tamamen metal yekpare tasarımı, Dışarıdan bakıldığında oldukça şık duruyor. İşte buna ek olarak ekrandaki doksan hertz yenileme hızıyla akıcı bir kullanıcı deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Hem oyunlarda hem sosyal medyalarda gezinirken aynı zamanda kamerasıyla çekmiş olduğunuz fotoğraflar yine kullanıcıların işini görebiliyor rahatlıkla. Pili çok uzun süre gidiyor. sekiz bin mAh pile sahip olması da gayet güzel. Dolby Atmos destekli hoparlörleriyle sesi hiçbir harici kulaklığa ihtiyaç duymadan da rahat bir şekilde hoparlör gibi kullanıp siz o doygun ve yüksek ses seviyesine de erişebiliyorsunuz. Bu yüzden de genel olarak baktığımda benim beğendiğim birçok kısmı oldu. Eksi özelliklerini de zaten videonun içerisinde saydım. Bazı kullanıcılar için de kafasına soru işareti olacak bir kısmı daha cevaplamak istiyorum. Kalem desteği olarak da baktığımızda da şu anlık kalem desteği bulunmuyor. Yani kendisine baktığınızda yalnızca tablet olarak kullanmanız gerekiyor. Yani dokunmatik olarak bir şeyler çizmek istediğinizde yalnızca parmağınızı kullanabiliyorsunuz. E, kalem desteği şu anda bulunmuyor. E, buna baktığımızda da kimlere hitap ediyor bu Redmi Pad? Ben fiyat olarak çok yüksek seviyelere çıkmak istemiyorum. Benim ekonomim biraz daha kısıtlı ama iyi de performans veren bir tablet almak istiyorum diyorsanız Xiaomi Redmi Pad bu sorularınızın tüm cevabını karşılayacaktır. Çünkü fiyatına göre baktığımızda hem altındaki rakiplere ve hem üstündeki rakiplere göre baktığımızda orta segmentteki bu tabletimiz bence fiyatını hak eden bir performans da var ve üstünde bir performans sunuyor. Aynı zamanda günlük kullanım için işinizi görecektir. Yani ben bunu evde, masamda, bilgisayarımın yanında kullanayım dediğiniz senaryolarda işinizi görecektir. Ders çalışırken işte yanında bir tabletim olsun, ben bunda eğitim işte dokümanlarımı rahat bir şekilde tablet üzerinden bakmak istiyorum dediğiniz akıcı bir kullanıcı deneyimiyle ben bakarken bana sabır çektirmesin, ben akıcı bir kullanım deneyimi istiyorum diyorsanız da eğitim anlamında da yine işinizi görebilecek bir tablet olmuş. Ofis tarafında da yine çoğu böyle ofis kullanıcısının görüntülü konferans görüşmeleri yaparken kullanabileceği, birçok işini tabletinde de yansıtabileceği, çoklu bölünmüş ekranı ile birlikte birçok işini aynı anda görüntüleyebildiği senaryolarda da burada Xiaomi Redmi Pad onlara da hitap ediyor diyebiliriz. Yani bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Xiaomi Redmi Pad'in artı ve eksi özelliklerinden bahsetmeye çalıştık. Umarım satın alacak kişiler için de faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.